Evet, hoş geldiniz Kenan Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Ekim Bey. İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İkinci röportaj, daha önce izleyenler sizi hatırlayacaktır. Bir sözümüz vardı.
Evet.
Bir noktaya getirip bakın bu noktaya getirdik deyip bırakmak değil, devam ettiğini göstermek. Çünkü insanlar devam ettiğine inanılmıyor. iki bin on yediden beri her ay mutlaka en az bir kez duyduğum, e, ifade, dropshipping bitiyormuş. E, bitti mi? Nasıl durum?
Ya <chuckles> e, bittiğini zannetmiyorum. Benim satışlarım hala sürekli geliyor. Aa, hatta dün neredeyse seksene yakın satış oldu.
Aha.
E, inanılmaz, inanılmaz bir rakam. E, çok mutluyum yani. <chuckles> <clears throat>
Bir görebilir miyiz ekran görüntüsünü?
Tabii. Şöyle açayım.
Evet, Photoshop demesinler.
Aynen. <chuckles>
<laughs> Kaç yazıyor bakayım, odaklanamadı henüz.
Bir dakika. Hop.
Bir de. <laughs> Gelecek ödemeleri de görmüş oluyoruz.
Görebiliyor muyuz?
Ee, bir kere ekrana doka-, dokunursanız odaklanmayı kolaylaştırabilir. otuz beş bin iki yüz doksan gibi bir şey görüyorum ama birazcık daha. Heh. <laughs> Tamam, gören görmüştür. Zaten Şahin gibi insanlar hiçbir şeyi kaçırmıyor. Evet, otuz.
Evet.
Bugün sabah itibariyle yüz elli sekiz dolar, son üç ayda otuz beş bin dolar. Şimdi bunların, e, önemi ilk röportajlardan daha fazla, dediğim gibi. Süreci anlattık sizle, yaşadığımız süreci, hatta ofisteydiniz, daha önce geldiniz. E, ama beklentiyi doğru ayarlamak adına şunu hatırlatayım. Kaç yıllıktı sizin mağazanız?
Ya benim mağazam yedi yıla yakın bir mağaza. Yalnız aktif bir şekilde kullanmıyordum.
Evet. Aha. E, ne kadar satış yapmıştınız daha önce?
Ya zannediyorum toplasan on bin doları geçmezdi yani. Yani toplam yedi yıl içerisinde.
Hı hı. Peki bunların konsantre olduğu bir kısa bir dönem vardır herhalde, değil mi? O, o kaç yıl önceydi?
Aa, bir üç sene önce falan sizden dropshipping almıştım. O sıra biraz işte, e, yüklendim Amazon'a.
Hmm. Hı hı.
Yalnız, e, dediğim gibi önceden de zaten bunu söylemiştim. Fazla zamanım olmadığından dolayı ilgilenemedim.
Hı.
Dolayısıyla da bırakmak zorunda kaldım.
Evet. Ee, sabır ne kadar önemli? Tabii yedi yıl bekleyin demiyoruz kimseye ama insanlar bir yıl boyunca hiç satış yapılmayan, hiç ürün yüklemedikleri mağazayı bir yıl bekletip yaşlandırıp diyoruz ona, seasoning, e, beş, dört bin, beş bin dolara satıyorlar. Bu yüzden işte. Yani siz şu anda otuz bin doları geçen üç mağaza var. Sizinki en yüksek miktar ve en de eski hesap.
Evet.
Ben yedi yıllık hesabı olan kimseye rastlamadım daha önce. <laughs> Bravo.
<chuckles> Ya, e, ben G G'den, e, Yola çıkaraktan konuşacağım. Hani her şey hem çok yavaş ilerliyor hem de çok çabuk oluyor birdenbire. <chuckles> Yani gerçekten inanılmaz. Eee, ben daha geçen, eee, sekiz bin, on bin dolar cirolardan, eee, son birkaç gün içerisinde otuz beş, neredeyse kırk bin dolar olacak. Hani hatta bugün inanıyorum, yani kırk bini geçebilirim de yani. Çünkü gün içerisinde bazen, e, üç bin dolar, dört bin dolarları gördüğüm oldu. Hani, e, yani günde bir üç bin dolar bile yapmış olsa bir mağaza, e, ciro olarak, e, bir seneye vurduğumuz zaman bir milyon doları, e, geçiyor zannediyorum. bir milyon dolar zaten benim hedefimdi, e, mağazanın cirosunu yapmak.
Evet.
Eğer böyle sadece şu şekilde giderse bile, e, sene, bir sene içerisinde bir milyon doları göreceğime inanıyorum yani.
Ee, günde üç bin dolar ciro diyorsak ayda doksan bin, bir milyondan fazla oluyor. Evet, doğru. Doğru. O civarda. Güzel. Fena değil. <laughs> Siz Amerika'da yaşadığınız için zaten dolar kazanmanız şart.
<chuckles>
Yani bir dolar bir dolar sizin için. bir dolar sekiz nokta altı T L değil.
Evet.
O kadar şanslı değilsiniz Türkiye'dekiler gibi. Daha önceki yayında da e, özellikle Türkiye'deyseniz çok mantıklı demiştiniz zaten.
Aynen. Evet.
İsmail Bey, Mert.
Yani a-, a-, artık, e, Türkiye'dekiler için mantıklı demiştim. Evet, ama artık bizim için de bir mantık kazanmaya başladı. <chuckles>
Evet. Ee, yani bilmiyorum, çok hani sizin kredi kartı limitiniz e, çok yüksek ve mağazada çok eski olduğu için çok sıra dışı bir durum. Yani kimse bunu beklememeli.
Evet.
Üçüncü ayda otuz beş bin dolar. Ee, onu hatırlatalım ama yani sürdürülebilir olduğunu ve nelere bağlı olduğunu da söylüyoruz işte. Yani işte iki tane temel şey var.
Evet.
Mağaza sağlığı ve e, mağazanın geçmişine uygun satış. Önemli olan o. Ee, daha önce, ah, koptunuz mu? Tamam. <laughs> O sırada ben ekrana vermeye devam edeyim. Maddi durumdan dolayı eğitiminizi alamadım fakat zamanında almış bir arkadaşımın eğitimini kullanıyorum. Mücahit Bey, kullanın tabii ki. Yapması zor zaten. Eğitim e, izlemesi, e, öğrenmesi de nispeten kolay ama uygulaması kolay değil. O yüzden yapabiliyorsanız ne ala, o sizin başarınız olacaktır. Sorun değil. Eğitimler zaten ücretsiz artık. E, eğitim yapmıyoruz.
Evet. Ya demin bir ara, e, koptum herhalde. Şimdi tekrardan bağlandım.
Evet. O sırada ben ekrana soru verdim.
Evet. Yani, e, genel olarak, e, konuşacak olursak ben şu anki durumdan gayet memnunum. E, tabii ki hedeflerimiz yüksek. Hatta siz geçen, e, bir, e, grupta paylaşım yaptınız. E, Çinli bir satıcı bir milyon dolar, e, satış yapmış.
Milyar, milyar. Yılda bir milyar.
Ha, bir mi-, bir, bir milyar dolarlık satış yapmış. Yani <laughs> ve bunu dropshipping yaparaktan yapmış. Gerçekten inanılmaz. Ben, e, senelik bir milyon dolar hedef koymuşken bir, e, milyar dolarları duyunca dedim acaba mı acaba? <laughs>
Ama işte onlar kötü yöntemlere başvurarak sahte review'larla falan bozuyorlar yani düzenini bozuyorlar sistemin.
Evet.
O yüzden de Amazon gözlerinin yaşına bakmıyor. Yani bir milyar dolar satış yaparken mağazanın kapatılması, <laughs> suspend edilmesi herhalde çok ilginç bir psikolojidir.
Aynen. Ya, e, bu, bu, bu konuda da hani, e, G G ekibine gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Tahmin ettim. Kolay değil.
Neden? Çünkü ben gün içerisinde sürekli gelen siparişlerden tutun, gönderilen, e, ürünlere varana kadar, e, gelen müşteri şikayetlerinden e-maillerini falan hepsini kontrol ediyorum. G G ekibi gerçekten profesyonel bir şekilde bütün mesajlara cevap yazıyor. Bütün iadeleri za-
Ah, gene koptu. Tamam, bunu <laughs> tekrar devamını rica edeceğim. Niye koptular bilmiyorum tekrar Kenan Bey. Neyse. altı aydır Kanada'da satış yapıyorum. Benim mağazamı siz yönetebilir misiniz? Baver Bey yaparız. Amerika hesabında satış yapıyoruz biliyorsunuz. Ee, ay sonunda dört binden beş bin dolara çıkıyor. İstediğiniz fiyattan gelebilirsiniz. dört binden de beş binden de size kalmış.
Tekrar koptum. <laughs>
Evet, her siparişe bakıyoruz diyordunuz.
Ya, ya gerçekten bütün, e, müş-, müşterilerden sürekli şey geliyor, e-mail geliyor. Bu bir kere kaçınılmaz. E, insanlar problem yaşıyorlar kargolarda falan filan. Hani, e, G G ekibi gerçekten, e, tam zamanında ve verilmesi gereken cevabı veriyorlar. Hatta bir tane müşteriyle biz bayağı bir problem yaşadık. E, müşteri hatta işte ürünüm gelmedi falan filan, zannediyorum siz önceden bahsetmiştiniz. Bazı müşteriler, e, satıcılardan gelen e-mailleri falan, e, block yapıyorlar ki e- e-mailleri görmesinler.
Hmm.
Zannediyorum bu müşteri de öyleydi. E, bizim gönderdiğimiz e-mailleri almadığından dolayı işte polise gideceğim, bilmem ne yapacağım falan filan diyerekten bizi tehdit etti. Hatta G G ekibi bütün mesajları yazmasına rağmen bunu söylemiş. Tabii kadın, e, görmediğinden dolayı bize böyle bir, e, geri dönüş yaptı. Ben daha sonra, e, Amazon'u kendim telefonla arayaraktan konuştum. E, Amazon kendisi inceledi ben telefon üzerindeyken. Amazon kendisi bana dedi ki siz kendi tarafınızdan yapılması gereken her şeyi yapmışsınız. Hiçbir şekilde bir kaygınız olmasın. E, yani içiniz rahat olsun dedi yani.
Güzel. Tamam. Teşekkürler ederiz desteğinize. Şimdi o mesajları takip ediyorsunuz ya, size şeyi sorayım. Bu hizmeti siz verseydiniz, başkalarının mağazalarını yönetip bu mesajlara cevap vermek, bu ürünleri bulmak, bu satışları gerçekleştirmek, ka- kaça verirdiniz bu hizmeti birine?
<laughs> Ya, e, Gerçekten, eee, yani paha biçilmez bir şey aslında. Çünkü, eee, bilmiyorum, fiyat veremeyeceğim. Eee, <chuckles> fiyat söylemek istemiyorum. <chuckles> Ama yüksek yük yok, üç üç bin dolarlık bir servis değil bence.
üç bin dolara vermezdiniz diye anlıyorum, doğru mu? Zaten artık üç bin değil de e, siz aldığınızda öyleydi. Siz erken girdiniz, güvendiniz.
Evet.
Şu anda dört bin, ay sonunda da beş bin olacak. E, beş bine verir miydiniz? beş bin fena değil.
Yani yani, eee, başlangıç için neden olmasın?
Başlangıç bir ay. Bir ay yapardım, beş bini alır bırakırdım. <laughs>
<chuckles> Evet.
E, tabii bizim ekibimiz hani tek işi bu. E, üç vardiya halinde sürekli bunu yapıyorlar. E, çok şanslıyım ekip konusunda, onu da tekrar gündeme getireyim. Müteşekkirim hepsine. Çok genç.
Biz de şanslıyız.
<laughs> Teşekkürler. Mağazam aktif şu an. Pazartesi günü G G programı satın alıyorum. Mağazamı tatil almam gerekiyor. Alın İsmail Bey. Yani bugünden pazartesiye bir şey olacak değil zaten. Kapalı dursun. Biz temiz e, teslim alalım. Mağazam Buybox kazandığı için üç ay ısıtma süreci beklememe gerek yok sanırım. E, gene de yavaş başlıyoruz Baver Bey. Bilmiyorum nedir daha önce yaptığınız durum. Bir bakmak lazım. üç ay olmasa da yani bir ay en azından bekliyoruz. Evet, sorularınızı alalım. Kenan Bey'in mağazası, tekrar hatırlatayım yeni katılanlara. Çok sıra dışı. üç ayda ısıtma süreci gene biz yaptık. üç ay sonra da otuz beş bin doları geçti. Ama yedi yıllık bir mağaza ve kredi kartı limiti de üç yüz bin dolar mıydı Kenan Bey? <laughs> Toplam.
Yani hesaplamadım ama o civarlarda olabilir aynen.
Hmm. Bu ikisi sizde de varsa mümkün. Değilse yavaş yavaş e, oraya gelmek zaman alıyor. yedi yıl beklemeniz gerekmiyor elbette ama e, bu sonuçları ona borçlu Kenan Bey, onu hatırlatalım. Yani iki yıl, iki yıl sonra tablo tamamen değişiyor. Bir yıl sonra güvenilir oluyorsunuz. İki yıl sonra artık hataları çok daha tolere edebilir oluyor Amazon ve Çinlilere artık göz açtırmıyor. Bu ırkçı bir söylem değil. Çinliler zaten kendileri ne yaptıklarının farkında. elli bin tane mağaza kapatıldı. beş yüz bin olacak umarım ve e, orada hani işi uygun, düzgün, makul yapan insanların zorlukları azalacak bu oldukça.
İnşallah.
Sorularınızı alalım. Biraz erken Türkiye saatiyle ama sonra zaten edit edeceğiz. Can, banttan daha çok kişi izliyor. Ee, izleyen orada on sekiz, burada altmış dokuz, az kişi var. Oradan da sorabilirsiniz sorularınızı. Etrafınızda duyanlar, görenler oldu mu bu süreçte? Sizin yaptığınız?
Ha, benim mi? Ya ben, eee, tabii, eee, arkadaşlarımla falan bazen konuşuyorum da hani çok anlamıyorlar. Çünkü çok karmaşık geliyor birçok insana. Hani, eee, faz yani conversation yarıda kesiliyor biraz.
Hmm.
Hani böyle, eee, ben detaylara girdiğim zaman konuyu artık dinlememeye başlıyorlar.
Hmm.
<chuckles>
Ama siz yani meraklısınız, o yüzden konuya hakimsiniz de.
Evet.
Ee, bilmiyorum, fazla teknik geliyor olabilir onlara. Daha çok pasif gelir gibi anlatmak lazım. Yani zaten siz bir yerde oturup yemek yerken biriyle o satış görüntüleri gelince onlar bu ne diyor. O iletişim güzel.
<chuckles> A aynen, aynen kesinlikle.
<laughs>
Yani, e, dediğiniz gibi bu iş, bu işle gerçekten ilgisi olan insanların daha çok ilgisini çekiyor. Yani, e, ben gerçekten, e, entrepreneur, hani böyle girişimci sizin gibi falan, e, yaklaşıyorum olaylara. Hani ne zaman bir, e, e, opportunity, hani, e, şey bulsam hemen girmeye çalışıyorum.
Aha. Aşağıda yazan sizin Instagram hesabınız. Oradan çok mesaj gelmiştir geçen röportajdan sonra. Nasıl orada yaşananlar?
Aynen.
İlginç şeyler geliyor mu?
E, ya tabii insanlar, e, hala güvensizlik var. E, anlayabiliyorum.
Hı hı.
Yalnız gerçekten G G <chuckles> ya zaman geçtikçe gerçekten daha çok, e, yani, e, samimiyetinizi, ondan sonra ne kadar size güvenebileceğimizi daha iyi anlıyorum yani.
Teşekkürler, eksik olmayın. Ee, haftalık yayınlara da katılıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Onlar da güzel, yani gidişatı takip etmek için ve bir aile olduk.
Evet.
Özellikle ilk nesil diyeceğim ben size. İlk girenler.
Teşekkür ederim.
Ee, hep, hepinizi ismen biliyorum. Herkesi bilmem mümkün değil. iki yüz kişi geçtik ama e, ilk elli kişiyi muhtemelen hiç unutmayacağım zaten. Merhaba, Almanya'da yaşıyorum. üç bin dolar ödemeyi Eylül ayının sonunda bitirmeyi planlıyorum. Herhalde kapora ödediniz Cüneyt Bey. Aynı anda Kanada, Amerika ve Avrupa Birliği'nde mağaza açabiliyor muyum? Açabiliyoruz ama şu anda zaten sadece Amerika'da satış yapıyoruz. Amerika pazarı yeterli büyüklükte. Ee, bir kaza olursa, hani bir herkes bahsediyor ya, suspend olursa ne olacak? Ee, yani girişimciyseniz havlu atmıyorsunuz. Aa, suspend olduk, hadi kapattık dükkanı demiyorsunuz. Ee, F B A yapamıyorsak, F, F B M yapamıyorsak F B A veya Avrupa pazarı, bunlar hep birer seçenek. Ee, onun, onun için açık tutuyoruz hesaplarımızı ama satış yapmıyoruz diğerlerinde. Bekleriz Cüneyt Bey. Kapora ödeyenler bence dünyanın en akıllı işi, işini yaptılar. Çünkü e, Haziran'da daha hala insanlar bu sonuçları görmeye başlamadan sadece beş yüz dolarla dondurdular. Ve şu anda rahat rahat görüyorlar sonuçları işte. otuz beş bin dolar diyoruz üç ayda. Ve Eylül ayında, Ocak ayında bile yapabilirsiniz Cüneyt Bey kapora ödediğiniz için. O zaman altı bin dolar olacakken siz sadece iki bin beş yüz dolar daha ödeyip devam edeceksiniz. Çok akıllısınız, bravo. yüz kişi. Ben ay boyunca her gün Haziran kapora ayı, Haziran kapora ayı dedim. yüz kişi dinledi. Şimdi herkes kapora ödemek istiyor. Yok, bitti. Yani bazı fırsatları da görenlerin farkı olması lazım. Evet.
Biz burada konuşurken, biz burada konuşurken G G ekibi hala çalışıyor, listelemeye devam.
Öyle.
Bu arada iki ta-, bir tane yeni listeleme yaptılar mağazama.
<laughs>
<chuckles>
Evet, yani cumartesi, pazar, gece gündüz demeden büyük bir ekibiz. O yüzden herkes her an çalışmıyor elbette. Ama sürekli birileri çalışıyor ekipte. Sorularınızı alalım, toparlayacağız birazdan. Ee, fırsatı kaçırmayın. Burada bu işin içinde olan insanlar karşınızda canlı yayındayken, çünkü çoğu insan banttan izleyecek daha sonra. Ve fiyat da pat diye artıyor.
Eylül ayında. Bakayım.
Aa, bu arada Türk Türkiye'de e, kredi sorunu olanlar da üzülmesin bence. Çünkü e, sizinle başladıktan sonra Amazon sürekli her iki haftada bir e, düzenli bir şekilde para yatırmaya başladığı zaman zannediyorum Türkiye'deki kredi kartı şirketleri de bunun farkına varıp kredi e, limitlerini yükseltecektir kolay bir şekilde.
O galiba daha çok Amerika'da oluyor. Burada ekonomi daha girişimcilik yanlısı olduğu için işler kolay. Türkiye'de de öyleydi eskiden.
Evet.
Şimdi şeye bağladılar. Devlet baba size babalık yapma ihtiyacı hissediyor. Gelir durumunuza bağlı. Yani onu gelirinizin arttığını belgelemezseniz öyle bir şey yok. Fiili durum evet dediğiniz gibi para yağıyor.
Anladım.
Ee, çok kolay ödüyorsunuz ama onu belgelemeniz lazım ve belge olarak da sanırım Amazon'u falan tabii ki kabul etmiyorlar. Şey, e, payroll neydi onun adı?
Aa,
Unuttum.
anladım.
Diyorlar. Heh, güzel soru. Halihazırda çok fazla insan e-ticaret yapıyor. Nasıl onlardan ayrışır ve daha başarılı oluruz? Serdal Bey, fiyatları bir dolara indirin satarsınız. Böyle bir ihtiyaç yok. Yani e, müşteri Türkiye gibi düşünmeyeceksiniz bir kere. Amerika'da iş yapıyoruz. Türkiye'de iş yapsa, yapsak haklısınız. Ama orada bile Trendyol'da falan gitti gidiyor da e, satış yapanlar para kazanıyor. Neden? Çünkü alım yapanlar artıyor. Şu çok çarpıcı. Amerika'da bile perakendenin sadece yüzde on iki buçuğu online hala. Amerika gibi bir ülke, internetin doğduğu, e-ticaretin doğduğu, Amazon'un doğduğu ülkede sadece yüzde on iki buçuk. Ve bunun yarısı Amazon. Yani biz çok daha işin başındayız. yirmi beşinci yılı Amazon'un ama daha yüzde altısı, Amerika'nın yüzde altısı Amazon'dan alışveriş ediyor. yüzde doksan dört var daha alışveriş edecek. O yüzden ne kadar erken girerseniz, ben şey örneğini verdim geçen gün. on katlı bir pasta. Hani siz pastayı küçülüyor sanıyorsunuz ya. onuncu katın daha birinci katındayız. İkinci katına yeni çıkıyoruz. Ve onuncu kata geldiğimizde elbette bugünlerde girenler veya işte iki üç yıl önce girenler e, kaymağını yiyor olacaklar. Siz yavaş yavaş en alttan tırmanırken. Onun için bunu kafanızdan çıkarın. Yani bu hani çok kıtlık zihniyetine dair bir şey. Hep benim anlattığım şey. Bir şey yapmanıza gerek yok. Var, müşteri var, ürün var. Ürün tedarikinde zorluklar çekiliyor Covid sonrası ama gene de var. Evet, üç yerde mağaza açmak istiyorum. Satış grafiğini nasıl yakaladı? Özet olarak biraz bahsedebilirse. Ee, ne yaptınız bu satış <laughs> grafiğini yakalamak için Kenan Bey? Özel bir şey yaptınız mı?
As- Yani <clears throat> ben bir şey yapmadım, hani gelir garantisi ekibi e, bütün e, işi sürdürüyor. Onlar listeleme yapıyorlar. Onlar satılacak ürünleri buluyorlar. Onlar e, gönderiyorlar. Müşterilerle ilgileniyorlar. Hani ben gerçekten bir şey yapmıyorum yani.
Hı hı.
Hani ha,
yedi yıl önce hesap açma büyük bir vizyonerlik. Onu yapmışsınız. Çünkü yedi yıl önce ben bunu anlatmıyordum.
ha, aynen. Evet.
Yani dört yıldır anlatıyorum sadece.
O da gerçekten tesadüfen oldu. eBay'de bir şeyler satmaya çalışıyordum. Bir arkadaşım Amazon'da sat, biraz daha profesyonel olur dedi. Amazon'da hesap açtım. Sonra satamadım. Sonra öyle kaldı yani.
Hmm, evet. Ya ben sanırım Seller Central ilk açıldığı yıl bir kitapta görmüştüm ve O zamanki e-mailimle, o domaini bile bıraktım. O e-mail'e erişimim yok. Bir hesap açmıştım. O zaman ücretsizdi. Onu tutsaydım muhtemelen on iki yıllık falan. Ne zaman başladıysa işte kaç yılında başladıysa Seller Central.
Evet.
E, o zamandan beri bir hesabım olacaktı. O da güzel olacaktı ama heyecanla girdim onu hatırlayınca bir gün elbette kapanmış. O kadar tutmamışlar.
Oh my God.
<laughs> Evet.
Şanssızlık.
Ee, işte bir
Alo.
e, geldiniz yine.
Donduk mu? <chuckles>
Yanlış anlamayın, Avrupa'da euro harcıyorum. Bu hırs değil, bir iş, iş ihtiyacı. Yani dolar da convertible bir para birimi biliyorsunuz. Euro'ya çevirirsiniz. Euro kazanmanız şart değil. Anladım ama e, Amerika'dan Avrupa'ya gönderim ayrı bir operasyon. Şu anda bizim mesela geliştirdiğimiz yazılım e, ona dair bir şey yapmıyor. Otomasyon e, unsurları var yazılımın. Avrupa değil, Amerika öncelikliyiz. Bize bu pastadan servis yaptığınız için teşekkür ederiz Ekim Bey. Rica ederim İsmail Bey, siz konuyu anlayan biri olarak kendinize teşekkür edin. Çünkü hala insanlarımız maalesef çoğu çok uzakta. Evet.
Önceden bir arkadaş, e, şimdi sorduğuna bir cevap vermek istiyorum. Yani ilaveten siz verdiniz ya gerçi.
Aha.
Az önce söyledik, Amazon elli bin tane, e, Çinli satıcıyı gönderdi. Bunların içinde bir senede bir milyar dolar satış yapan bir satıcı vardı. Dolayısıyla pastayı yiyen elli bin kişi artık yok. Şu anda biz daha fazla yiyebiliriz. <chuckles>
bir milyar dolar, evet, güzel nokta. Çünkü düşünürseniz ortalama yüzde on beş komisyondan vazgeçiyor. yüz elli milyon dolardan vazgeçmiş durumda Amazon ve o artacaktı muhtemelen ama yüz elli milyon dolar Amazon için hiçbir şey. Önemli olan müşteri memnuniyeti.
Evet.
Onu görmek lazım. Yani ayda on milyon dolardan fazla gelirinizi e, bir anda çöpe atıyorsunuz. Neden? Orada yapılan e, black hat metotlar, kendi kendine sahte review'lar veren bir haksız rekabet eden biri var. Onu istemiyor platformda, temiz tutmak istiyor. Affiliate marketing yapmak istiyorum. Bu alanda bir desteğiniz bulunuyor mu? Affiliate marketing eğitimimiz var ama güncel değil Cüneyt Bey. Tavsiye etmem artık. Çok her sürekli gelişen bir alan. Biz şu anda e-ticarete odaklanmış durumdayız. Ee, ısıtma işleminde tam olarak ne oluyor? Bekliyoruz Çağlar Bey. Kolay. Bekliyoruz. <laughs> Ee, yavaş az ürün yüklüyoruz. Satılırsa seviniyoruz ama üç aydan önce satış beklemeyin diyoruz. Isıtma diye ben kolay algılansın diye bir isim uydurdum. Aslında o buy box alma, bir algoritma. Ee, Google'a yazarsanız how long does it take to take the buy box diye ortalama doksan gün diye cevabı görüyorsunuz zaten. Ee, ilginizi çekerse buy box nedir, nasıl çalışır araştırabilirsiniz. Artık internette her tür kaynak var. Peki yirmi dakikayı geçtik. Sorular gene son dakika gelmeye başladı. Amazon'dan aldığımız ödemelerden size nakit olarak gönderip hacmimizi arttırabiliyor muyuz? Bize nakit evet göndermenize gerek yok. Bu yeni konuşuldu daha. Pazartesi günü e, müşterilerimizin satın alma hacmini arttırmak için bir takım yöntemlerimiz var. Her şeyi size anlatamıyorum. E, bazıları iç bilgi niteliğinde ama zaten Eylül'de de bir sürprizimiz olacak.
Satış hacminizi arttırmaya dair. Sorunuzun cevabı evet. E, parayı çekeyim değil de işe yatırayım derseniz büyüyecektir. Vergi sonrası. Ha, Amerika'da vergi işleri. Bilmiyorum, yılda bir yapılıyor vergi. Ee, daha vergi dönemi gelmediği için bakacak. Ama Kenan Bey'in bütün gelirleri pasif zaten. <laughs> O yüzden
<chuckles> Aynen.
vergiden kaçınmak diye bir şey yok ama şu anda erken emekli. Yaş kaçtı? otuz,
otuz otuz üç otuz dört oldum.
otuz dört. Yeni de baba oldu kendisi. Evinde çocuğuyla bulunma ayrıcalığı.
Evet. <chuckles>
Bu, o çok önemli bir şey yani.
Aynen, kesinlikle.
Özgürlük, özgürlük.
Yani eğer eğer şu anda pasif gelirim olmasaydı, çalışıyor olsaydım gerçekten e, eşim evde tek başına, çocuk bazen gerçekten çok zor bakması. İkimizin de evde olması gerçekten çok büyük ayrıcalık yani.
Evet. Evet, bir de bunun böyle insani bir boyutu var. Yani mesele sadece para değil. Biz para göz, aç gözlü insanlar değiliz. Özgür ve işte ailemizle mutlu olabildiğimiz bir hayat peşindeyiz. O da maaşlı dokuz altı çalışmaktan geçmiyor. O net. O, o konuda kimsenin iddiası yok.
Kes, kesinlikle.
<laughs> Evet. Yaşım küçük, bu işe başlamalı mıyım? Kazım başla. Keşke biz de küçük yaşta başlayabilseydik. Öğren. Zamandan bol şeyin yok senin. Şu anda öğren. Yani e, küçükken zamanın bol, paran az. Büyüyünce de zamanın az, paran bol. Denge farklı şekilde devam ediyor. Peki, var mı başka soru, yoksa kapatacağım. Ee, tekrar yaparız bir altı ay sonra veya bir milyona geldiğinizde yaparız. Bakalım altı ay sonraki.
<chuckles> Ya inşallah.
Ben herkesle ikinci tur röportajlara başlıyorum. Eylül'de de bir şey kalmadı artık. Almanya'da yaşadığımı söylemiştim. Çifte vergilendirmeden nasıl kaçınabilirim? Ee, Amerika ile Türkiye arasında böyle bir anlaşma var. Çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması. Ama Almanya ile var mı onu bir Almanya'da e, deneyimi olan bir mali müşavire sorun. Sanırım yok Cüneyt Bey. Yani buradaki parayı burada harcarsanız kaçarsınız sanırım ondan. Almanya'ya alırsanız iki ülkede ver bakalım geliri diyebilir. üç bin dolarlık, iki bin dolarlık bir şey yok. Çağlar Bey, Shopier linki, yani shopier nokta com halka açık bir şey değil, link değil zaten. E, ararsanız biz size güncel dört bin dolarlık linki gönderiyoruz. Eylül'e kalırsanız beş bin olacak. Varmış. Ha, varsa zaten faydalanırsınız ondan. Bilmiyorum, uzmanlık alanım değil maalesef. İsmail Bey, muhasebe, bir yıllık muhasebe hizmeti de Türkiye'de şirket kurduğumuzda e, hizmete dahil, fiyata dahil muhasebeciniz yardımcı olacaktır. Ben bilmiyorum Türkiye'de. Şirketimizin vergilerini Türkiye'de ödüyoruz ama Amazon'u Türkiye'de yapmıyorum ben. O yüzden bilgim yok. Sorular son anda açıldı gene. Türkiye'deki şirketimi Amazon'a entegre ettim ama vergi levhası henüz istemediler. Türkiye'deki şirketin herhangi bir sıkıntısı olur mu? Ee, yani bunları danışmanlarınız hallediyor zaten. Merak etmeyin. Bunları sizin dert etmeniz gerekmeyecek. Yönlendirileceksiniz. En kötü ihtimalle yapmanız gerekeni söyleyeceğiz size. İsterler. Gereği yapılır. Parayı buraya çekmek nasıl bir operasyon? Para transferi banka üzerinden.
Çekmemek ne demek? Bir Payoneer kartı veya işte Amerika'da bir hesabınız varsa onun kredi veya debit kartıyla harcamalarınızı burada yaparsınız. Buradan kendinize bir şey alırsınız. Ben vergi uzmanı değilim. Bana vergi sorusu sormayın lütfen. Yanlış yönlendirmiş olmak istemem. Ee, sorumluluk size ait. Sonra bağlayıcı oluyor. Mali müşavire sorun, onu bağlasın. Peki, çok teşekkürler Kenan Bey tekrar. Ee, takip ediyoruz.
Ben, ben teşekkür ederim.
Başarılı e-ticaret deneyiminizin devamını diliyoruz. Bunun için çalışmaya devam ediyoruz.
İnşallah.
Katılan herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Bay bay.